Evet, burada harp malzemeleri, 19. Tümen'in harp malzemeleri varmış. Burası özel bir koleksiyon herhalde. Özel bir müzeye benziyor.
Evet.
Değil mi?
Güzel, fena yapmamışlar.
Hı hı. Üst katı da var. Şöyle kısaca giriyorum. Evet, orada savaş zamanında kullanılan harp malzemelerini burada toplamışlar. Bütün mermiler, silahlar, her şey. Şu geçen gün bir arkadaş anlattı. İngilizlerin bu savaşta ilk defa kullandıkları uçaklardan zehirli olarak attıkları bu topuk dikeni olarak, sadece bu topuk dikeni yüzünden binlerce Mehmetçik ayağını kaybetti, gazi oldu. Ve arkadaşın anlattığına göre İngilizler bu tekniği ilk defa bu savaşlarda kullanmışlar. Uçaklardan bunları bütün bu çevreye atmışlar. Paslı ve zehirli topuk dikenleri.
Evet.
Efendim?
Bak.
Burada da evet, burada da askerlerin yazdığı mektuplardan örnekler, gazilerin fotoğrafları. Burada nasıl kaplarda yemek yedikleri. Bu da bir gazinin meydanıymış.
Şimdi şurada bir
Bigalı köyünün köşesinde güzel bir cami var köşede. Küçük bir bahçesi var. Zevkle restore edilmiş.
Bahçeden manzara. Evet, burası küçük bir cami ama bakımlı, güzel restore edilmiş, tertemiz. Buraya gelen turistler için. Burası da Bigalı Köyü'nün merkezindeki küçük bir park. Çok güzel, bakımlı. Küçük camisi var köşede, restore edilmiş köyün merkezden görünümü. Bu da savaşlarla ilgili fotoğraflardan böyle bir kompozisyon yapmışlar. Satranç oynama yeri bile var. Arkada da yeni stilde restore edilen taş evler. Parkın hemen kenarında da böyle çizimlerle, fotoğraflarla bilgiler verilmiş. 50. 57. alayın Suğla Koyu'na gittiği yol burada başlamış.